İmparator Kaiser Vespasianus Augustus, asıl adı Titus Flavius Vespasianus olan altmış dokuz yetmiş dokuz yılları arasında tahta çıkmış Roma İmparatorudur. VESPASİAN etkili ancak kısa ömürlü bir hanedan olan ve yerine geçen oğulları Titus ve Domitian'ın da dahil olduğu Flavian hanedanının kurucusudur. İmparatorluğa gürültülü dört imparator yılının sonunda yükseldi. Vespasian'ın yönetiminde Diocletian hanedanının sona ermesinden sonra en bilinen reform Yahudilere karşı savaş ve Kolezyum'un yapımına başlanılmasıdır. Riate yakınlarında Sabine taşrasında bulunan Palacrina'da doğdu. Babası Titus Flavius Sabinus, Asya eyaletlerinde gümrük memuru olarak çalışmış ve Vespasian'ın da bir süre yaşadığı Aventicum'da küçük çaplı tefecilik yapmış bir equestrian'dır. Annesi Vespasia Polla, Romalı bir senatörün kız kardeşiydi. Annesinin teşvikiyle VESPASİAN, sosyal hayatta büyük kardeşi Titus Flavius Sabinus ikiyi takip etmeye başladı. otuz altıda askeri tribün olarak Trakya'da görev yaptı. Ertesi sene Quaestor seçildi. Girit ve Libya'da bulundu. Bu arada Ferentium'dan bir Equestrian'ın kızı olan Flavia Domitilla ile evlendi. kırk birde doğan Titus Flavius Vespasianus ve elli birde doğan Titus Flavius Domitianus adında iki oğulları ve otuz dokuzda doğan genç Domitilla adında bir kızları oldu. Karısı Flavia ve kızı Domitilla, VESPASİAN imparator olmadan önce öldü. Sonradan metresi Caenis yetmiş dörtteki ölümüne kadar adı konulmamış karısıydı. kırk birde Claudius'un imparator olmasından sonra VESPASİAN, Germanya'da konuşlu ikinci Augusta Lejyonu'na legatus olarak tayin edildi. VESPASİAN toplumsal hayattan çekildikten sonra elli bir yılın son iki ayında konsül seçildi. altmış üçte prokonsül olarak Afrika'ya gönderildiğinde emekli olmuştu. Tacitus'a göre yönetimi rezil ve iğrençti ama Suetonius'a göre dürüst ve namusluydu. Bu zamanlarda finansal zorluklarla karşılaştı ve gayrimenkullerini kardeşine rehin bırakmak zorunda kaldı. Şansı tekrar katır ticaretiyle döndü ve bu yüzden Mulya katır sürücüsü takma adı verildi.
VESPASİAN altmış altıda Doğu'nun her yerinde endişeye neden olan Yahudiye'deki savaşı yönetmeye gönderildi. İsyan eski valiyi öldürmüş ve yönünü düzeni sağlamaya çalışan Suriye eyalet valisi Licinius Marcianus'a çevirmişti. Biri zaten bölgede olan iki lejyon, sekiz süvari bölüğü ve on yardımcı kort bu sebeple Vespasian'ın komutası altında doğuya sevk edildi. Büyük oğlu Titus da onun emrinde görev yapıyordu. Bu dönemde Titus direniş lideriyken Roma ajanlığına geçen ve daha sonra Yunanca halkının hikayesini yazan Flavius Josephus'un hamisi oldu. Sonuçta Yahudiye'de düzen ve kontrol tekrar başarıyla sağlandı. Binlerce Yahudi öldürüldü ve birçok şehir Romalılarca yıkıldı. VESPASİAN bir dönem Yahudiye'de Roma genel valisi olarak bulundu ve Yahudiler tarafından adı kötülükle anılan Herodes'e karşı dürüst ve insancıl bir görevli olarak hatırlandı. Yahudiye'deki savaşta komutayı oğlu Titus'a bırakan VESPASİAN, Ekim yetmişte Roma'ya geldi. Öncelikle enerjisini iç savaşın neden olduğu olumsuzlukların tamirine verdi. Ardından Vitellius'un komutası altında morali son derece bozulan orduda disiplini tekrar sağladı. Roma Senatosu'nun da yardımıyla yönetimi düzene soktu ve onun finansal yapısını sağlamlaştırdı. Eski vergi ve kurumları yeniledi. Eyalet harçlarını artırdı ve hazine memurları dikkatle takip ettirdi. Latince deyiş pecunia non olet, para kokmaz. Belki de onun halk tuvaletlerine girişte aldığı idrar vergisinden türetilmiştir. Kendisi sade yaşamının bir örneği olarak çizmelerini çıkarttığında bir skandala neden olmuştu. Lüks ve savurganlığı Roma soyluları için utanç haline getirdi ve toplumun genel yapısında saygı duyulan dikkat çekici düzenlemeler yaptı. Kensor olarak senatoryal ve equestrian düzeni Gnaeus Julius Agrico, Agricola gibi iyi ve yetenekli adamları uygunsuz ve değersiz üyelerle değiştirerek reform etti. Aynı zamanda düzene etki eden yürütmeyi imparatora daha bağımlı hale getirdi. Praetorian muhafızları bunlara bağlı dokuz korta sadece İtalyanları kaydederek tekrar yapılandırdı.
altmış dokuzda VESPASİAN henüz Alexandria'da iken Cermen kabilelerinden Batavilaların lideri Gnaeus Julius Civilis'in başı olduğu Galya'daki ürkütücü ayaklanma baş gösterdi. Civilis Romalılara ağır kayıplar verdirdi ve Roma orduları merkezi Castra Vetera'yı dahi ele geçirdi. Bundan sonra Romalılar bu isyana karşı harekete geçtiler. Vespasian'ın eniştesi Quintus Petilius Cerialis komutasındaki ordular isyancıları Vetera yakınındaki savaşta yeni ve Civ-, yendi ve Civilis kaçtı. Cerialis'in bu isyanı bastırmadaki rolü büyüktür. İsyanın bastırılmasının ardından Ren sınırı boyunca Roma egemenliği tekrar sağlanarak asayiş temin edildi. Yahudi Savaşı yakında Titus'un Kudüs'ün zaptıyla sona erecekti. yetmiş yılında Vespasianus'un Roma'ya gelerek burada büyük bir zafer alayı tertip etti. Oğulları Titus ve Domitianus'a Sezar ve Princeps unvanları verdi. Senato'ya Titus'u varisi ilan ettiğini bildirdi. Takip eden yıl Vespasian ve Titus'un müşterek yönetimi Batı dünyasında baba ve oğlun birlikte saltanatı bir ilk olarak unutulmazdı. Janus Tapınağı kapatıldı ve Roma dünyasına Vespasian'ın saltanatını takip eden dokuz yıl boyunca barış hakim oldu. Vespasian barışı deyim haline geldi. yetmiş iki yılında kralları vefat eden Kommagene Krallığı Roma'ya ilhak edilerek Syria eyaletine bağlandı. yetmiş sekizde Agricola Britanya'ya gitti ve bu eyaletteki Roma idaresini bugün İskoçya olarak bilinen bölgeye doğru genişletti. Takip eden yıl yirmi üç Haziran yetmiş dokuzda Vespasian aşırı ishale neden olan bağırsak iltihaplanmasından öldü. Şiddetli bir hastalığa yakalandı ve her yazını geçirdiği Riate civarındaki Aquae Cutilia'den Roma'ya döndü. Hastalığı kötüleşti ve şiddetli bir ishal başladı. Romalı tarihçi Suetonius'a göre en sonunda tam düşüp bayılacağı sırada "Tanrım, bir tanrıya dönüştüğümü düşünüyorum. Bir imparator ayakta ölmelidir. Dear me, I think I become a god, an empire ought to die standing upright" şeklinde bağırır ve ayağa kalkma çabasındayken yirmi üç Haziran yetmiş dokuzda ona yardım eden kişinin ellerinde ölür. Oğlu Titus yerine geçer.